Evet dostlarım, bugünkü videomda abonelerimin ne videoları attığına bakacağım. Hemen açıyorum. Aha, iki kişi bana abone olmuş. Onlar da olayım. Önce hangisine baksam? Şöyle bir Ronaldo'dan başlayayım. Abi şunun arkadaşımın kanalı yok mu? Varmış. Şuna bakayım ne var?
Kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir on.
Evet dostlarım, böyle garip video. Ronaldo, sana bakıyorum. Ronaldo, bu videoyu izliyorsun. 62 abonesin, bana yaklaşmışsın. Helal olsun. Ne videosu? Bakıyorum.
Videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi küçücük bir magma küpü oldum. Yani Minecraft
Bir saniye dostlarım. Bu gitmiş Bordo'dan çalmış.
Magma küpü oldum İtalyan Bey çürümesi oyunumuzda. Neden? Çünkü aa
Bordo'dan çalmış. Bu ne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polis komiser olacağım arkadaşlar. Bir polis üssü açalım. Ondan sonra polisliğe devam ederiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi açalım. Hop. Hadi bakalım, gelsin evimiz. Tamamdır. Ev
Arkadaşlar, bu da Roblox açmış. Şöyle bir başka aboneme bakayım. Dorin ne diyor? Doruk Kinki. O bayağı abonesi var.
Oh, I hate that man. I hate that man. But oh, Cara mia.
Abi bu zaten her videoda aynı. Eymen. Evet dostlarım, yanlışlıkla kapattım. O kime aboneymiş? Riyad Ferhan. Mertli'ye tanıdık. Bakalım, 18 abonesi varmış. Dostlarım, bu full galiba şey videosu. İsmi mesela Durman bisiklet videosu atıyor herhalde. Bakalım. Hep aynı videoları atmış. Şöyle bir Muharrem Kral. Bakıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz.
Dostum, buradan sana sesleniyorum. Dostum, çok görüntülü bir yerdesin herhalde. O yüzden sesin yankılanıyor.
Ellerim titriyor. YouTube'da
Dostlarım, elleri titriyormuş.
318 aboneyiz. Sağ olun destekler için. Yoruldum. Eve gidiyorum ben de.
Çocuk sevinçten, dostlarım çocuk sevinçten uçmuş.
Yok, evde değil de
Allah, çocuk uçmuş resmen. Şöyle bir tanıdığa bakıyorum. O Deli mi 33 dostum. Seviyorum bu arkadaşı. Yeni oyun Kangaroo Not. Arkadaşlar, hepinize merhaba yazmış. Dostlarım, bu benim en sevdiğim arkadaşım. Lütfen abone olun. Arkadaşlar, ismi Delime 33. Şuradan şöyle ya da böyle. Delime 33 yazınca bu çıkıyor arkadaşlar. Şunlardan Delime 33 falan. Arkadaşlar, çok güzel videoları var. Biliyorum dostumu. Buradan selam olsun. Bakıyorum. Bakıyorum. Böyle bir. Dostlarım, bir de benim böyle en sevdiğim biri var. Şunu. Evet dostlarım, şöyle bir yapayım. Şu yorumlardan onu bulayım. Arkadaşlar, bu Baba Pro 232 falan yazmış arkadaşlar. Şöyle 12 abonesi varmış. Yeni başlamış. Dostlarım, ona da abone olun. 54 videosu var, 12 abonesi dostlarım. Lütfen biraz yardım edin arkadaşımıza. Çok güzel videolara bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çok güzel videolara bakın arkadaşlar.
Porque no me aguanto la más de nada. Si vienes a mi cama, a mi cama.
Vallahi çok güzel olmuş dostlarım. Buradan ona çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü arkadaşlar bu video derken yani arkadaşlar teşekkür derken arkadaşlar yani arkadaşlar söyleyemiyorum. Şimdi bu arkadaşım benim en sevdiğim arkadaşım. Beni seviyor. Bana abone olduğu için çok teşekkür ederim yani arkadaşlar. Bu var.
Dilediğim her şey olmuyor. Çabalar bazen çok nafile. Nargilenin dumanına benzer hayallerim. Sadece beni zehirler ve uçup
Dostlarım, burada üzülmüş. BBM.
Dostlarım da BVM'si. Dostum bana inanmıyorsan ben sana aboneyim. Şöyle bir, bunlar benim videolarım dostlarım. Başka Erdem Altın, sana bakıyorum. 56 abone. Hardcore Minecraft bölüm 1. Bakıyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Ne? Gördünüz mü? Oğlum sunucuma başka birileri katılacak. Katılmasın. Arkadaşlar ölürsek video biter. Hardcore oynuyoruz çünkü. Ölünce videoyu kapatacağım. Asla ama asla kapatmayacağım.
Dostlarım şu anda arkadaş hardcore oynuyormuş. GS'li. İyi, ben de GS'liyim. Bakıyorum. Şurada bir kız abonemiz var. XX Lena. Bakıyorum 409 abone. Ben de aboneyim ona. Ha, Durman'ın bu oyunlar var. Dostlarım ben bu oyunun ismini biliyorum. Ama nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Dostlarım ben de bu oyunu indireceğim. Şöyle bakıyorum. Şuna bakayım. 64 abone beni geçmiş. Dostlarım bu videoyu televizyondan çekiyorsun, gözüküyor zaten. Arkadaşlar bana bir ejderhama bakayım. Ejderha diyelim ha. Arkadaşlar benim ejderhalarım gitti arkadaşlar. Özür dilerim. Sürüm değiştirdim o yüzden. Şöyle bakıyorum. İlk attığım videolara bakıyorum. Dostlarım ben şurada şu 3 Temmuz 2025'te attığım videoyu, şimdi o videoyu çekebilirim. O video da güzel. Dostlarım siz de bana abone olursanız sizin de böyle gelirim. Böyle size de abone olurum. Sizin de videonuza bakarım. Muhammed Kral bakıyoruz. 325. Ha ben buna bakmışım. Haceroğlu bakıyoruz. 6 abone.
Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar artık. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte göğüs kası yapıyoruz. Aman karın değil de kol yapacağız.
Dostum, yanlış yere bakıyorsun. Kamera orada değil, burada. Dostum, bir de kaldıramıyorsun. Gücün yetmiyorsa zorlama kendini.
Elimden kayıyor eldivenlerimi giydiğim için. Bu göğüs. Yani şuna
Dostum, bu videoyu izliyorsun, gözükmüyorsun.
olur. Ve video. Tamam.
Dostum, seni gördüm, çok güzel kas yapıyorsun. 6 abone var. Ben de aboneyim ona. Dostlarım, burada videoyu bitirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.